Geçenlerde internette okudum. Böyle senin gibi durmadan su içen bir kadın küt demiş gitmiş. Su zehirlenmesi.
Anne bir seferde hayırlı bir şey çıksın ağzından lütfen.
Tabii tabii. Dur şimdi çıkacak. Şimdi çıkacak. Bekle. Şimdi çok hayırlı bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Ben sana söylemiştim Neşe.
Evet anneciğim, söylemiştin, biliyorum. Söylemiştin.
Öyle söylemiştin demekle olmaz. En başta Mustafa'ya söyleyecektin. Ya ama öyleydi de böyleydi de kızar filan dedin. Peki sonuç? Neşe sonuç.
Sonuç, haklısın anne. Haklıydın. Tamam, oldu mu?
Olmadı. Çünkü bunun şu anda hiç kimseye faydası yok.
Salih annem de tavırlı bana.
Hmm. Sadece o değil ki. Hepsi.
Yani tamam da baştan bana biraz yardımcı olsalardı böyle olmazdı.
Hayır.
Nasıl hayır?
En baştan sen doğruları söyleseydin böyle olmazdı.
Doğru. Doğru, haklısın. Haklısın vallahi anne de ne yapayım yani zamanı geri alamıyorum ki.
Acaba
Nasıl acaba?
zamanı geri alamayız ama yapabileceğimiz çok şey vardır belki.
Belki. İnşallah vardır. Ama ondan önce benim başka bir şey yapmam lazım.
Aa, aman ilaç falan yok. Asla öyle bir şey olmaz.
Ha yok anne yok, ilaç falan değil. Başka bir şey. Ya bana ve sinirlerime çok iyi gelen bir şey.
E, palto için kaç metre almam gerekiyor? Pardon, yani bana biraz yardımcı olursanız.
Ee, pardon, affedersiniz. Soru neydi?
Kışlık, kumaş, paltoluk.
Ha tamam. Ee, şimdi bu markanın kumaşları çok iyi. Tavsiye ederim kesinlikle.
Demin tavsiye ettiniz zaten.
Ha pa- pardon. Başka renk bakıyoruz.
Rengi seçtik, kumaşı seçtik. Tamam, bunu alıyorum. Sadece kaç metre gerekiyor onu diyorum.
Yani hanımefendi ne kadar isterseniz üç, dört, beş size bağlı o.
Sen bir hava al oğlum. Gel. Kusura bakma kızım. Bugün işler biraz yoğundu da. Palto senin için mi dikilecek?
Evet.
O zaman üç metre yeter sana.
Aa yeter artık. Çiti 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 ne oluyor böyle canım? Sıkıldım. Aa.
Karışma bana anne ne olur. Bak bugün vallahi moralim çok bozuk. Temizlik yapınca bir kendime geliyorum, rahatlıyorum. Ne yapmam gerektiğini, ne yapacağımı falan düşünüyorum.
Hmm, iyi iyi düşün. Aklına bir şey geldi mi bari?
Yok.
Aa. Bak ne diyeceğim. Yemeğe falan çıksanız mı acaba böyle baş başa filan?
Yok.
Hemen yok deme. Kestirip atma. Bir düşün bakalım.
Düşündüm, düşündüm de yok. Öyle olmaz yani.
Aa, peki sinema?
Olmaz.
Mustafa'nın sevdiği bir şeyler yapmalısın.
Ha, ne gibi?
Ya böyle bir mesela yürüyüş, avcılık, okçuluk, atçılık, su kayağı.
Yani anne moralim o kadar bozuk ki bu şahane esprilerine gülemiyorum bile.
Ama ne bileyim aklıma ne gelirse onu söylemeye çalışıyorum. İşte fikir üretiyorum kızım, sana yardımcı olmak istiyorum.
Yani bir halk oyunu vardı aslında sevdiği ama onu yaptık gibi bir şey oldu. Ne yapacağım, ne yapacağım? Yani böyle kuru kuru mu özür dileyeceğim? Nasıl alacağım şu Mustafa'nın gönlünü? Düşün, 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 düşün.
Çay bırakıyorum abla. Abi çay var boşta, ister misin?
Sağ ol.
Sağ ol isterim mi, sağ ol istemem mi? Hangisi?
Hangisi olursa.
Nasıl ya?
Ya Hasan, vereceksen ver, vermeyeceksen uzatma kardeşim.
Hastalık değil inşallah. Para pul mevzuları mı? Kredi durumları mı abi?
Değil.
Geçenlerde bizim yenge hanımın oğlu da böyle sıkıştıydı. Böyle senin gibi daralıyor, bunalıyor. Sonra çıktı dışarıda bir yirmi dört yaptı, rahatladı.
yirmi dört ne ya?
Sen ne zaman çıkacaksın dışarı evden?
Oh, bilmem ki. Bir yarım saate çıkarım.
Tamam.
Akşam da beşte gelirim. Ama yemek de yapmam lazım. Ee, çocukları akşam için.
Ben hallederim Neşe.
Neyi halledersin anne?
Ben pişiririm dedim işte.
Anneciğim, sen yemek pişirmezsin ki bilmezsin.
Bana laf yetiştirmeyi bırak da sen ne yapacaksın bu işi onu düşün. Ben çocuklarla ilgilenirim. Açlıktan ölmelerine müsaade etmem. Merak etme.
Vallahi mı?
Hı hı. Neşe bak, nefes alıyorsun, hayattasın, kırk yaşına geldin şükürler olsun. Demek ki bir vakitler senin de önüne yemek falan bir şeyler konmuş.
Ay canım anneciğim, çok teşekkür ederim.
Şimdi şöyle abiciğim. Bunun daha kısası da oluyor. on iki de var. Ama yirmi dört net kafa boşaltmak için.
Ben o olay ne Hasan onu anlamadım.
Taksi.
Taksi mi?
Taksi. Şimdi bizim bir abinin durağı var. Arada şoför lazım oluyor. Dedim git. Kafan dağılır hem başka şeyler düşünürsün. Gitti. yirmi dört saatliğini aldı araba. yirmi dört yapmak dediğim o yani.
Anladım.
Sen daha kısa da alabilirsin. Dediğim gibi. Bak oradan oraya derken iyi gelir. Ben bir düşün derim. Aklına yatarsa haber et bana.